Kendim 4K izleyeyim, siz göremezsiniz ama.
Bu ne sıcak amına koyayım. Yandık. Gel bir.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, dur dur dur. Dur bir dakika. Buradan görmüyorsunuz. Bir daha aç.
Bu ne sıcak amına koyayım. Yandık. Gel biraz devriye atak.
Bize bir macera lazım ya.
Merkez konuşuyor. Batıkent sokağında cilveli bir kadın tespit ettik. Olay yerine yakın bir ekibiniz varsa intikal etsin.
Olay yerine yakınız, geliyoruz.
Dur daha. Oğlum dur dur.
Hadi
Daha bomba yerleri gelmedi bunun bak.
gidelim o zaman kral.
Hadi bakalım. Ulan ne oluyor lan klipte?
Baby girl, yaka satıyor. Şu kızın naza bak, öpüsü geliyor insanın öp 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 öp.
Ya bu tip ne kanka? <laughs> Ya bir düşünsene bir hani suç işliyorsun anne, Allah göstermesin yani kimsenin hani başına gelmesin de böyle bir polis seni yakalıyor. <laughs>
Diyorum öp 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 onu. Baby girl, yaka satıyor. Şu kızın naza bak, öpüsü geliyor insanın öp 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 öp. Diyorum öp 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 onu.
Kanka nasıl mutlu olmuş amına koyayım klibe.
Baby girl, dudak lollipop. Bir de beni gör, zirveleri toz. Bil ki sana gerek olmaz bile money card. Eğer dersen ki bu adam benim manitam. Yeah trap, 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 trap baby. O kız benim için trap baby. Çok dil döktüm ama ona yetmedi.
Lan elliyorlar bir de.
Güzel bedeni gatın beni sebet. Baby öp beni, yanağım resmen boş.
Aha.
Yap orayı hemen hadi lütfen ruj. Haber olalım magazin birden flash. Film gibiyiz ikimiz fast and. Kızım aramıza çek Wi-Fi, yeah.
Ben niye oynamadım bu klipte?
100203 IP, yeah. Laga luga yapma hadi ver kalbi. Ona bakabilirim bebeğim VIP.
Baby girl, yaka satıyor. Şu kızın naza bak, öpüsü geliyor insanın öp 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 öp. Diyorum öp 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 onu. Baby girl, yaka satıyor. Şu kızın naza bak, öpüsü geliyor insanın öp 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 öp. Diyorum öp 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 onu.
Kanka derde girmiş lan.
Harbi derde girmiş bir de amına koyayım ya.
Bakabilirim bebeğim VIP P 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 I P P P P P
Asiktir. Anıl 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 bak bak Anıl.
P P P P I P P P P.
I P E E E E. Ulan bu klipte ben de oynasaydım ne olurdu ki yani? Ben oynattım. Ben niye çağırmadınız beni?
<laughs> Sen kızların tarafındaydın.
Aa! Altın çocuğu yakalamışlar.